Merhabalar, Tokyo'dan herkese selamlar. Şu anda Shinkansen'deyim. Tokyo'nun tam kuzeyinde 5 saatlik mesafede Nagano diye bir bölgeye gidiyorum. Burası kayak sporlarının ve kampçıların çok sevdiği özel bölgelerden bir tanesi. Ben de dün akşam işte böyle Airbnb'de gezinirken bir tane fırsat yakaladım. Kayak dersi veriyoruz diye bir ilan vardı Airbnb Experience kısmında. Çok böyle hoşuma gitti. Bir anda dedim ki Mayıs ayının ortasındayız ve hala kayak yapılabiliyor mu diye ilk başta çok şaşırdım. Sonra hemen iletişime geçtim, mesaj attım. Ben daha önce hiç kayak yapmadım ve hala kar olduğuna çok şaşırdım ve işte etkinliğinizi gördüğüme çok mutlu oldum. Acaba dersinize katılabilir miyim diye mesaj attım. Dediler ki tabii ki katılabilirsin. Nereden geleceksiniz diye sordular. Dedim ki Tokyo'dan geleceğim. Tokyo buraya çok uzak, gelebilir misiniz? Saat 8'de Karuizawa'da olmanız gerekiyor dediler. Dedim ki tabii ki gelirim. Hemen Shinkansen şeylerine baktım, saatlerine baktım. Uyuyor. Çünkü normalde arabayla Tokyo'dan Nagano 5 saatlik mesafede. Ama hızlı trenle 1 saat, 1 saat 15 dakika gibi falan sürüyor. Dedim ki geliyorum. Hemen kayıt yaptırdım. Ve şimdi trendeyim. Hayatımda ilk defa kayak yapacağım. Daha önce hiç yapmamıştım. Yani ben Türkiye'de yaşarken Uludağ'a sadece bir kere piknik yapmak için gitmiştim. Kartepe hiç hayatımda gitmedim. Kayak hiç yapmadım ve böyle bir çılgınlık yapmak istedim. Yani hiç yapmadığım bir şeyi yapmak istedim. Ve şu anda böyle dün gece karar verdim. Rezervasyonumu yaptırdım ve şimdi trendeyim. Saat 4.30'da kalktım. Hemen çantamı hazırladım. Yaklaşık 1 saat 15 dakika sonra Karuizawa istasyonunda olacağım. Bana kayak yapmaya yardımcı olacak, öğretecek öğretmenlerden bir tanesi beni istasyonda karşılayacak. Bir saat arabayla dağlara tırmanacağız. Yamagata diye bir dağa gidiyoruz. Orada kayak merkezine gideceğiz. Hala kar varmış, inanamıyorum. Orada dedim ki ne getirmem gerekiyor? Hazırlık yapmam gerekiyor mu? Hiçbir şey getirmene gerek yok. Sadece işte kayak malzemelerinin her şeyini, kıyafetlerini biz vereceğiz. İçine giymek için böyle ince kıyafetler, eşofman getirebilirsin dediler. Eşofmanlarımı aldım. Bu arada bu gece Nagano'da kalacağım. Kayak merkezine yakın bir yerde bir otel rezervasyonu da yaptırdım. Sezon sonu olduğu için işte kayak merkezleri yavaş yavaş kapatıyorlarmış. Böyle bir fırsat yakaladım. Oteller de çok ucuz. Çok güzel bir onsen otelinde rezervasyon yaptırdım. Bir gece orada kalacağım. Kaplıca otelinde kalacağım. Yarın da Tokyo'ya geri döneceğim. Bu hafta sonu böyle bir çılgınlık yaptım ve böyle bir şu anda etkinliğe doğru gidiyorum. Umarım iyi geçer. Kayak yapabilir miyim bilmiyorum. Hiç denemedim. Nasıl olacak? Biraz da korkuyorum açıkçası. Çünkü hani düşme riski var. Ondan sonra hani böyle bir tarafımı sakatlamak istemiyorum. Yine de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi tren istasyonunun yanındayım. Beni karşılamaya gelen kayak hocası Bu şekilde böyle bir arabası var. Bu arabayla karşıladı beni. Şimdi beraber dağa doğru gideceğiz. Güzel bir yolculuk yapacağız. Sizinle de yolda gördüğüm görüntüleri paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, kayak hocamızın aracı şu an otomatik pilotta ilerliyor. Bakın ayakları pedalda değil, direksiyon da kullanmıyor ve şu an trafikte ilerliyoruz. Otomatik pilotu göstereyim. Çok ilginç. Hayatımda ilk defa otomatik pilot bir arabaya biniyorum şu anda. Ben çok heyecanlandım. Bu arada kayak hocamız çok şık. Kıyafetine bakar <laughs> mısınız? Şu an araç otomatik pilotta. 115 kilometre hızla gidiyoruz. Araç kendi kendine giderken biz de kayak hocamızla beraber sabah haberlerini seyrediyoruz televizyonda. Şu an 134 kilometreye çıktık. Saatteki hızımız. Hala otomatik pilotta ilerliyoruz. Kayak hocamız bir mola yerinde durmak ister misin diye sordu. Aç mısın dedi. Dedim olmaz mı? Tabii ki açım ve şimdi tam böyle yol kenarında dinlenme tesisine geldik. Burada bir mola vereceğiz. Dinlenme tesisinde çalışma masaları da var. Japonya'da workspace'ler çok yaygın. Her yerde bulunabiliyor. Böyle size özel bir köşe veriyorlar ve orada isterseniz çalışabiliyorsunuz şöyle şu şekilde. Kayak hocamızla şimdi içeriye girdik. Tabii ki olmazsa olmaz otomatlarımız var burada. Aa, çok ilginç. Her türlü kahvenin olduğu otomat makinaları var burada. Bakar mısınız? Türk kahvesine benzer kahve bile var. Bizim kahve fincanlarımızda cappuccino'lu, karamel latte, rich chocolate, Amerikan kafe. Çok ilginç. İlk defa bu şeyi görüyorum, otomatı görüyorum. Otomat şeyimize, koleksiyonumuza yeni bir makine eklemiş olduk. İçerisi de bu şekilde bakın. Pastaneler, büfeler, yeme standları. Büyük bir yer ve her türlü yiyeceğin olduğu, yine bizim dinlenme tesislerimiz gibi. Güzel, alışveriş yapabileceğiniz bir yer burası da. Pastaneye geldim şimdi. Hemen dinlenme tesisinin içinde. Buradan kendime çörek, böyle sandviç falan alacağım.
Tatlı standlarında çeşit çeşit kurabiyeler var. Tabii ki Japonya'nın olmazsa olmazı matcha kurabiyesi. Buradaki neymiş? Peynirli kurabiye var burada. Matchalı rollar var. Bunlar böyle kek şeklinde oluyor. Dışı da şeker kaplamalı. Saya matcha baumkuchen diye yazmışlar. Burada da daha böyle şekerlemeler, lokumlar falan var. Dağa doğru tırmanıyoruz şu anda araçla. Yavaş yavaş karlar görünmeye başladı. Manzara o kadar harika ki size göstermek için elimi pencereden çıkarıyorum biraz. Çok güzel yerler. Şu an muhteşem yerlerden geçiyoruz. Dağlar gittikçe güzelleşiyor. Çok fazla bisikletli var. Dağ tırmanışı yapıyorlar. Etrafta yürüyenler, fotoğraf çekenler. Harika yerler.
Ski area.
Şimdi kayak alanına geldik. Bana kıyafet verdiler. Buradan sağladılar. Ceketimi giydim, pantolonumu giydim. Kayak alanına doğru gidiyoruz şimdi. Kayak alanına geldik. Hocamız da burada. Çok garip bir duygu bu. Ayakkabılarla yürümek inanılmaz garip. Şu an Mayıs'ın ortasında herkes kayak yapıyor. <laughs> Kıyafetlerimi giydim ve yavaş yavaş derslere başladık. Çok yavaş ilerliyoruz. Çok zor bir şeymiş. Ama öğreniyorum şu anda. Bakın bu da benim gölgem. Şimdi yavaş yavaş biraz daha burada çalışacağız. İşte bazı adımlar var. İlk başta nasıl durabiliyorsunuz, nasıl yürüyebiliyorsunuz? Onları gösteriyor hoca. Şimdi şu liftle yukarıya çıkacağız, en tepeye. Ve en tepeden yavaş yavaş aşağıya inmeye çalışacağız. Şu tepeden. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok da korkuyorum bir yandan. Kameramı getirdim ama kamerayla böyle bir çekim yapmak imkansız. Hadi bakalım yukarıya çıkalım şimdi. Kıyafetimi de size göstermek istiyorum. Böyle maske taktık, gözlük. Bere verdiler. Hava sıcak bu arada, çok sıcak. Ceketimin de önünü açtım biraz çünkü çok terledim. Şimdi yukarıya çıkıp kaymaya başladıktan sonra tekrar şey yapacağım, kapatacağım böyle düşebilirim diye. Şimdi lifte bindik, yukarıya doğru gidiyoruz. Çok güzel etraf. Böyle kayaklarımız da ayağımızda. Aşağıda kamp yapanlara bakar mısınız? Aileler gelmişler, çocuklarıyla kamp yapıyorlar. Bayıldım buraya. Bu arada eski bir Japon geleneksel müziği çalıyor. Keşke müzik olmasa. Kuş sesleri o kadar güzel ki burası. Çok huzurlu, harika.
Gang, gang.
Arkadaşlar ilk kayışımızı bitirdik. Ta şuradaki tepeden aşağıya kadar geldim. Tabii ki düşe kalka. Şimdi biraz alıştım. Bir kere daha yapacağız ama yapmadan önce bir mola vereceğiz. Çünkü benim şu an bir enerjiye ihtiyacım var. Acayip yoruldum. Şimdi bir şeyler içeceğiz. Burada da böyle kayakçıların mola verdiği bir alan var. Çöp şiş görüyorum. Bira dağıtıyorlar. Meyve suyu dağıtıyorlar. Herkes bir şeyler içiyor. Müzik de var. Çok keyifli bir ortam. Mola verdik ama inanılmaz yorgunum şu anda. Arigato gozaimasu. Şimdi böyle bir enerji içeceği içeceğim. Sonra tekrar yukarıya çıkacağız. İkinci kayışımda hiç düşmedim. Hoca kayak konusunda çok yetenekli olduğumu söylüyor. Gerçekten çok hoşuma gitti ama inanılmaz yorgunum şu anda. Kayak yaptıktan sonra kayak malzemelerimizi temizliyoruz. Bir özel bir solüsyon var. Onun altını temizliyoruz. Bakar mısınız? Simsiyah. Şimdi bunların hepsini temizleyeceğiz ve sonra arabanın içine yükleyeceğiz. Baharda yapılan kayakta böyle oluyormuş. Çünkü kar yeni bir kar olmadığı için üzerinde tabii çok fazla toz ve kir olduğundan simsiyah oluyor altları ve temizliyoruz şu anda. İlk kar yağdığında böyle bu kadar kirli olmuyormuş. Daha temiz oluyormuş bunlar. Selamlar tekrar. Kayak dersimiz bitti ve beni kalacağım otele bıraktılar. Dün akşamdan bir onsen otele rezervasyon yaptırmıştım. Bu gece burada kalacağım. Bir kaplıca oteli gibi düşünebiliriz. Şimdi oteldeyim. Check-in'imi yaptıracağım, yerleşeceğim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Kaplıca'ya gidiyorum. Kaplıca'da erkekler için ayrı, kadınlar için ayrı havuzlar varmış. Bu arada ortak havuzlar varmış. Ortak havuzlarda da girmek isteyen kadınlar için bakın böyle biraz böyle hani şey gibi, kağıt gibi ama kağıt da değil, kumaştan şu tarz havuz kıyafeti var. Bundan satılıyor burada. Kendime bir tane bundan satın alacağım. Bakın giydiğinizde bu şekilde oluyor. Erkekler için de bunun şortu var. Böyle keçe gibi bir kumaştan. Kuruması da çok kolaymış. Hatta onsenin orada kurutma makinesi de varmış. Bundan bir tane satın alacağım ve şimdi onsene gidiyorum.
Arkadaşlar herkese selam. Şu anda Onsen'den geliyorum. Yani otelin kaplıcasından geliyorum. Üzerimde yukata var. Kaplıcada inanılmaz dinlendim. Çok güzel vakit geçirdim. Bütün ağrılarım ve yorgunluğum gitti bir anda. İnanılmaz güzel de bir manzara vardı. Otelin içinde kamerayla çekim yapmak, fotoğraf çekmek yasak. Çünkü hani insanlar buraya dinlenmeye, tatile geliyorlar ve özel hayatlara saygı için yapamıyorum. Size gördüklerimi, izlenimlerimi anlatacağım. Artık siz kendiniz hayal edersiniz. Arkadaşlar kamerayla çekim kesinlikle yasak olduğu için size web sayfasındaki görüntüleri göstermek istiyorum. Onsenlerde 3-4 tane havuz var. Bir taraf erkekler, bir taraf kadınlar. Ortada da herkesin ortak girebileceği onsen havuzları var. Duvarla tabii ki bunlar ayrılmış vaziyetteler. Ortak havuzlara kadınlar erkekler girebiliyor ve hatta eğer isterlerse çıplak da girebiliyorlar. Japonya'da dünyada hiçbir yerde olmadığı kadar çok fazla onsen var. Ve çıplaklığın tabu olmadığı bir ülke olduğu için de kadınlar, erkekler, çocuklar bazen çıplak olarak aileler bu ortak havuzlara girebiliyorlar. Kültürlerinde çıplaklık, cinsellikle ilgili bir tabu olmadığı için bu konu onlar için tamamen normal. Bu yüzden eğer onsen otelde kalmaya karar verirseniz ve ailenizdeki kişilerin karşı cinsi çıplak olarak görmesini istemiyorsanız ayrı ayrı havuzlara girmenizi tavsiye ederim. Bu arada yalnız başına seyahat eden kadınlar için şunu söylemeliyim ki ortak havuzlarda çıplak birilerini görürseniz merak etmeyin, hiçbir şekilde hiç kimse sizi rahatsız etmeyecek. Herkes kendi halinde ve kendi dinlenmesine bakıyor. Rahatlıkla o havuzları da kullanabilirsiniz. Ama karşı cinsi, özellikle 70-80 yaşındaki Japon dedeleri çıplak görmek istemiyorsanız benim gibi kadınlar tarafını kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Bu arada üzerimde yukata var. Böyle bornoz gibi düşünün veya sabahlık gibi düşünün ketenden. Ve işte kuşakla belinize bağlıyorsunuz ve otelin içinde bu yukatalarla dolaşabiliyorsunuz.
Dışarıdaki kaplıca havuzlarına girdiğiniz zaman karşınızda sizi şöyle bir manzara bekliyor.
Odaya çıkacağım. Odada biraz dinleneceğim. Saçımı kurutacağım. Ondan sonra yemeğe gideceğim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Akşam oldu ve her yere bir sis çöktü, duman çöktü. Yaylalardaki gibi. Karadeniz yaylalarında görmüştüm ben en son böyle bir sisi. Şimdi de burada var. Şimdi burası bayağı böyle bir şey sessizleşti. Ben şimdi yemek salonuna iniyorum. Yemek yiyeceğim herkesle beraber. Japonya'daki bir onsen oteline gelecekseniz eğer mutlaka menüsünü kontrol edin. Çünkü Türk damak tadıyla hiçbir şekilde uyuşmuyor. Hiçbir şey yiyemeyebilir ve aç kalabilirsiniz. O yüzden mutlaka kontrol edin önceden menüsünü.
Sparkling wine istedim. Böyle geldi. Bu da suyum.
湯葉と春キャベツのおひたし、国産牛の炙り、で、お作りと差しチョコ、お醤 油またお 持ちしますね。
Önüme böyle bir şey geldi.
で、お魚は銀光の、味噌焼きなんですけど、桜の葉っぱで包んでございます。
Burada menü standart. Seçemiyorsunuz. Şimdi garson açıklıyor ne olduğunu.
ちょっと桜の香りを楽しんでいただ ければと思いますが、桜の 葉っぱは食べること、召し上がっていただくことできますので。
Bunların çoğunu yiyemeyeceğim ama görüntü bile o kadar güzel ki aralarından sebzeleri tırtıklayacağım. Şu yenmiyormuş arkadaşlar. Sadece süs amaçlı, yani dekoratif olarak böyle konulmuş. Onun etrafındaki bu sashimi deniyor bunlara. Raw fish'ler yeniyor. İşte bu balık. Ne balığı olduğunu bilmiyorum. Bu somon olması lazım ama hiçbiri pişmemiş. Japonlar bu şekilde taze ve pişmemiş balık yemeğini çok seviyorlar. Bu da bir deniz ürünü. Bu da pişmemiş vaziyette. Bunların hepsi deniz ürünü. Şu wasabi ve bir başka deniz yosunları var burada. Yemeğin ikinci kısmında böyle bir tabak geldi. Tabak çok büyük ama şöyle bir menü. Şu patates. Bu bizim turbumuza benziyor ama daha farklı. Burada fasulye var, havuç. Bu da başka bir turp ve başka sebzeler var. Şu da patates. Dibinde de yine mame sos dedikleri, yani fasulye sosu var. Ardından böyle bir şey geldi. Tempura, pilav ve miso çorbası. Bunun içinde çorba var. Nasıl yendiğine gelecek olursak burada tempura sosu var. Burada bir turp püresi vardı. Turp püresini sosun içine koyuyoruz. Sonra tempuralardan alıp sosla bunu böyle dağıtıyoruz, biraz karıştırıyoruz. Turbun tadı da sosla birlikte karışıyor. Bakın burada da deniz tuzu var. Okyanus tuzu da diyebiliriz. Tempuradan biraz alıyoruz. Sonra biraz sosun içine batırıyoruz. İsterseniz biraz tuza da batırabilirsiniz. Sonra yiyorsunuz. Yemek arasında şöyle sıcak çay getirdiler. Bunun ismi Hojicha. Hojicha'nın anlamı kavrulmuş yeşil çay yapraklarından üretilen bir çay şekli. Sindirimi kolaylaştırdığı için bütün yemeklerin arasında ve sonrasında getiriliyor. Son olarak da tatlı geldi. Karpuz var. Yanında da biraz pankek arasında dondurma var. Vanilyalı dondurma ve sakura esansı olan dondurma. Şimdi onun tadına bakacağım. Böylece bu otelde de bu geceyi bitirmiş olacağım. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.